Herkese selam dostlar. Eşkiya Dünyaya Hükümdar Olmaz'ın Hayriye anası Sabina Tozzi'den Toziya'dan acı haber geldi. yetmiş beş yaşındaki usta oyuncu ülkesi Makedonya'da vefat etti. Haber dizinin senaristi Bahadır Özdemir sosyal medya sayfasında yayınlandığı çok kıymetli Sabina Toziya'yı, Hayriye anamızı rahmetle Rahman'a uğurladık. Allah'tan annemize rahmet, ailesine ve sevenlerine başsağlığı dileriz mesajıyla duyurdu. Sabina Toziya geçen yıl çekimler için İstanbul'a gelmeye hazırlanırken düşüp bayılmış ve yapılan kontroller neticesinde beyninde tümöre rastlanmıştı. Bunun üzerine oyuncu için dizide cenaze sahnesi yazılmıştır ve diziden ayrılmıştır. Sevenleri üzülmesi Ozan Akbaba, Oktay Kaynarca kendi sosyal medya hesaplarında Sabina Tozzi ile olan fotoğraflarını paylaşmış ve rahmetle anmıştılar. Biz de kendisine Allah'tan rahmet, sevenlerine başsağlığı dileriz. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Her gün yeni video ile karşınızdayız.